Herkese merhaba arkadaşlar. Videomun konusu e-ticaret. E-ticarette nasıl başarılı olunabilir sorusuna cevap olarak bir çalışma yaptım. İlk önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. İyi seyirler. E-ticaret günümüz şirketlerinin olmazsa olmaz durumuna gelmiştir. Özellikle dünya üzerinde hızla yayılan Covid on dokuz salgını çoğu şirkete ciddi bir zarar vermiştir. Bazı şirketler e-ticaretten dolayı gelirlerini arttırmışlardır. Çünkü evinden çıkamayan insanlar internetin yardımıyla alışverişlerine devam etmişlerdir. Covid on dokuz salgını piyasayı alt üst etse de e-ticaretin önemi ön plana çıkmıştır. E-ticaret altyapısı düşük olan şirketler eminim yükseltmeye başlamıştır. Sadece böyle salgınlardan dolayı e-ticaretin önemini düşünmemek gereklidir. Günümüz dünyasında e-ticaret bir fırsattır. Çünkü bir ürünü e-ticaret yoluyla dünyanın öbür ucundaki müşterilere satabilirsiniz. E-ticaret sitesi kurmak istiyorum internette aranan cümlelerden bir tanesidir. Hangi işletmemiz olursa olsun bilgi önemlidir. E-ticaret sitesi kurmadan önce bilgi sahibi olmamız gerekmektedir. İlk olarak ne tür bir işletme planladığınızı yazmanız ve maliyetleri hesaplayıp geleceği de görebilmeniz gereklidir. Bir perakende işletmeniz varsa e-ticaretle ürünlerinizi satmayı düşünüyorsanız ki kesin yapmalısınız, iyi bir tasarım olan bir site satın alabilirsiniz. E-ticaret tabii ki zahmetli bir iştir. İşinizi yedi yirmi dört takip etmeniz, siparişlerinizi vaktinde teslim etmeniz gereklidir. İlerleyen günlerde büyüyeceksiniz ve bu adımdan sonra programlama bilen profesyonellere ihtiyacınız olacaktır. Ne tür bir e-ticaret sitesi kuracak olursanız olun, temelinde bilgi ve müşteri odaklılık vardır. Müşterilerinize en iyi hizmeti vermelisiniz. En kolay ve hızlı erişimi sağlamanız gereklidir. Genel olarak müşterilerinizin memnuniyet düzeylerini en üst seviyelerde tutmalısınız. E-ticaretin nasıl işlediğini konu alan kitaplar alın ve okuyun. John Rosemond'un yazdığı Amazon kitabını okumanızı tavsiye ederim. Bu kitap Amazon nokta com'u konu almakta. O yüzden kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Amazon nokta com'un sahibi Jeff Bezos. Jeff Bezos Amazon nokta com'da ilk olarak kitap satarak işe başladı. Sonrasında doğru adımlar atarak şu an dünyanın en zenginleri listesine adını yazdırdı. Peki bunu nasıl yaptı diye soracak olursanız tabii ki temelde bilgi ve müşteri odaklılık var. Jeff Bezos bilgisini müşteri önceliğini birinci sıraya koyarak kullandı. Ayrıca kısa vade yerine uzun vadede kazanmaya odaklandı.
Bilgi haricinde müşteri önceliğine de kısaca değinmek istiyorum. Ne kadar bilgi sahibi olursanız olun, müşteri yerine kendinizi düşünüyorsanız pek başarılı olamazsınız. Müşterinin ihtiyaçlarını gözetmeli, ürünlere erişimini hızlı bir şekilde ve uygun fiyata sağlamalısınız. E-ticarette başaramam ve büyük şirketler var zaten, ben buna hiç bulaşmayayım demeyin. Uzun vadeli ve sürdürülebilir bir iş planı hazırlayın. Unutmayın, dünya üzerinde yedi milyar insan var ve elbet satış yapabileceğiniz insanlar bulabilirsiniz. Alanınızı dar tutmayın, dünyaya açılın. Hedefleriniz yüksek olsun.